Evet arkadaşlar, bugün de çuvalları doldurmaya başladık. Kantaronlarımız geçen bir çuval toplamıştık arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Çok güzel gelişmiş bir kantaron çiçeği. Bunun kantaron olduğunu nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Şöyle koparıyoruz yaprağını. Bunu defalarca gösterdik. Tekrardan gösterelim. Şöyle arkadaşlar. Parmağınızla ezdiğiniz zaman bunun bu şekil elinizi boyaması gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Şu rengi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle elinizi boyayacak zaten benim elim. Kantaron toplamaktan rengarenk oldu. Arkadaşlar biliyorsunuz ya, çok çok faydalı, gölgede yaparsanız bu yağı içebiliyorsunuz. Güneşte yaparsanız da cildinizde kullanmanız öneriliyor arkadaşlar. Mide rahatsızlıklarına iyi geldiği söylenmekte. Ben bunların hepsini kendim için topluyorum. Eşimiz, dostumuz için topluyoruz arkadaşlar, dağıtacağız. Geçen bir çuval topladık. Sadece 4 şişe oldu. Fazla fazla koyuyoruz biz. Yenilerini toplamaya çıktık arkadaşlar. Şöyle sizinle paylaşayım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanalımızı takip ederseniz çok mutlu oluruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.